Herkeslere selamlar dostlar. Nasılsınız? Kahvemi çıkartamıyorum. Oh, çıkarttım. Merhaba. Bugün de yine doğaya çıktım. Kamera ters döndü. Şöyle kahvemi de aldım bu defa. Yine güzel bir gün. Özellikle bu saatleri tercih ediyorum. Çünkü ne çok sıcak ne çok soğuk. Tam böyle ideal bir gün. Yine her zamanki geldiğim yerdeyim. Burası çünkü çok güzel, doğal. Böyle bir günlük vlog yapayım dedim. İnanın buranın her şeyine bayılıyorum. Yani doğası muhteşem. Şöyle kahvemi şuraya koyayım. Ne demek istediğimi anlamanız için şöyle bir çevre göstereyim size. Yani olay bundan ibaret. Şöyle bir saniye. Evet. Kahvem burada. Bisikletim burada. Ve ben de buradayım. Evet. Evet arkadaşlar. Böyle güzel bir gün nasıl değerlendirilebilir diye düşündüm. Bisiklet üzerinde doğaya çıkarak değerlendirilebileceğini tekrardan kanaat getirdim. Çok güzel, çok seviyorum. Yani buranın havasını çok seviyorum. Daha kış gelmedi. Hala göründüğü üzere kısa kollu. Ve böyle ne derler ona? Relax bir moddayım. Kuş sesleri, arkamdan gelen şelalenin sesi. Ne kadar duyuyorsunuz bilmiyorum ama şelalenin sesini. Yani gösterme şansım var mı size? Şöyle bir deneyeceğim. Bakayım bu da ne kadar uzuyor. Bu kadar uzuyormuş. Şimdi şöyle bir çevireyim. Orayı gösterebilecek miyim size diye bir deneyeyim şansımı. Şurada bir şelale var arkadaşlar. Yani ciddi deli gibi akan bir su var orada şu an. Göremedik. Olsun. Bir gün oraya da dalarız.
Ben kendimi takip alayım da. Ya muhteşem, muhteşem, muhteşem bir gün. Bakın bir taraftan güneş çıkıyor. Bir taraftan gölge oluyor. Ağaçların içindeyim. Yemyeşil bir çevredeyim. Yani geçen gün güzel bir yağmur yağdı. Ve burası böyle oldu. Görüyorsunuz su burada yosunlu. Şöyle şu kapağa kadar. Burasını biliyorsunuz birkaç videoda göstermiştim. Şuradaki kapağa kadar böyle yosun. Ama kapaktan sonrası yosun yok. Burası dinlendirme havuzu gibi düşünün. Su dinleniyor. Oradan hafiften sızarak doğanın içinde akacağı yere gidiyor. Şöyle araya falan gireceğim bir yer yok ki. Her taraf ot. Bir zamanlar şurada bir geçiş vardı. Geçiyordum, oradan resim falan çekiyordum. O geçişte otlar istila etmiş tekrardan. Çünkü o zaman bahardı. Otlar tam uzamamıştı ama şimdi otlar maalesef şöyle göstereyim size. Şuradan geçip şuradan şelalenin resmini falan çekmiştim. Ama şimdi oraya geçme şansım yok. Çünkü burası böyle oldu. Otlar şöyle göstereyim. Otlar bu şekilde burayı istila etmiş durumda. Şunlar ısırgan otu. Bunlar çok tehlikeli. Ya bu aralara girdiğim zaman, bisikletle falan böyle girdiğim zaman eve gidene kadar bacaklarımın böyle şeyi kalmıyor yani. Kaşımaktan sanki beni biri tırmalamış gibi değişik bir havaya giriyorum yani. Olmuyor da hoşuma gitmiyor yani. Şöyle biraz kuş bakışı gibi yapayım size de. Bu arada çok yakında drone gelebilir. Onun da haberini vereyim arkadaşlar. Yani çok yakında drone'umuz elimize ulaşabilir. Onunla ilgili de video çekeceğim tekrar. Ben hangi drone alacağıma karar veremiyordum. Yani Mavic 2 mi, Pro mu falan gibi böyle, ama ben şuna karar verdim. Benim için önemli olan çekim yapabilmek. 4K çekebilen bir drone olduğu için Mavic 2'de karar verdim arkadaşlar. Karar kıldım. Mavic 2 düşünüyorum.
Neden? Hem biliyorsunuz ben devamlı bisiklet tepesindeyim. Bisiklette geziyorum. Ve taşımasının çok kolay olacağını düşünüyorum. Yani şöyle düşünün. Şöyle bir küçük sırt çantama, böyle bir çantaya şöyle bir paket olarak girecek. Şu zaten Zhiyun. O da gimbal. Onu da seviyorum ama bir türlü kullanmak nasip olmadı. Ya bisikletle geziyorum. Sırt çantam oluyor. Yani devamlı bu şehirde kalacağım diye bir kural yok. Başka şehre giderken de böyle eşya taşıma sıkıntısı yaşamak istemiyorum. Sırtımda böyle sırt çantasıyla hemen koyup onunla gitmek istiyorum. Yani mor combo paketler var böyle. İçinde her şeyi var. Sadece onu alsam bana fazla fazla yeteceğini düşünüyorum. O yüzden onda karar kıldım. Yani sonuçta Osmo kullanıyorum. Yani normal çekimleri bununla yapabiliyorum. Dediğim gibi gimbal'ım var. Daha birçok fotoğraf aksesuarım var. Resim, yani birçok aksesuarım var. Yani fotoğraf makinesi de almayı düşünüyordum. Şimdi dedim fotoğraf makinesi almaktansa sonuçta benim bir tane küçük Canon makinem var. O bana yeterli geliyor. Onun tek eksiği Wi-Fi olmaması. Üzerinde bir Wi-Fi olsa ben onu hiçbir zaman değiştirmeyi düşünmezdim yani. Ama üzerinde Wi-Fi olmadığı için mesela resim paylaşırken falan mecburen eve gidip veya atıyorum üzerindeki flaşı söküp telefona falan aktarmam gerekiyor. O da beni çok uğraştırıyor. O yüzden öyle düşünüyordum, hani Wi-Fi destekli bir küçük bir kameram alayım. Ne olursa olsun hani böyle sırf hobi olarak resim çektiğim için, yani profesyonel resimler çekmiyorum daha yani. Öyle bir duruma gelmedim. Kendimi öyle de hissetmiyorum. Ben zevk aldığım için bu işi yapıyorum. Fotoğrafları da bu tarz çekiyorum. Yani bir hedefim yok. Aslında hedefim var. Hedefim var ama hedefim profesyonel bir fotoğrafçı olmak değil. Çünkü ben fotoğrafçı olmak istemiyorum. O ikinci planda olabilir. Benim asıl planım doğada bazı gördüğüm güzel şeyleri canlı olarak, video olarak aktarabilmek. Mesela bak. Hiya. You alright?
Very lost.
<laughs> Gördüğünüz gibi böyle şeyleri canlı olarak sizlere aktarmak benim daha çok hoşuma gidiyor.
Anlık kareler, anlık görüntüler. Sizlere doğada yaşadığım anlık böyle şeyleri paylaşmak. Benim bütün düşüncem bu. Tamam, fotoğraf da var. Fotoğraf da çekiyorum. Fotoğraf çekmeyi çok seviyorum. Mesela Instagram sayfamda çektiğim fotoğrafları görebilirsiniz. Orada paylaşıyorum. Yani bunlar benim hobim. Tabii hobilerimin daha ileri gitmesi için ekipmanlara da ihtiyacım var. Şimdi ekipman çok fazla insanları izliyorum böyle. Milyonluk ekipmanlara dünyanın parasını veriyorlar. Abi yani şimdi çok kaliteli ekipman almak var. Normal ekipman alıp onu devamlı kullanmak var. Milyonluk ekipmanı alıp bir köşede saklamak var. Ama ucuz ve orta segment bir ekipman alıp devamlı aktif olarak kullanmak var. Benim amacım orta segment ürünlerle daha verimli, daha uzun kullanım sağlamak. Sonuçta pahalı bir ürün de alsanız güncellemesi geliyor. Ucuz bir ürün de alsanız güncellemesi geliyor. Ama pahalı bir ürün alırsanız onun güncellemesi size pahalıya patlıyor. Ucuz bir ürün alırsanız onun güncellemesi sizi fazla yormuyor. Yani bunu herkes ulaşabiliyor. Herkesin eline gelebiliyor. Ben bu yolda düşünüyorum. Bilmiyorum, yanlış mı düşünüyorum? İyi bir ekipmanla abi ben bir ne yapabilirim? Ya ben bir koraybirand değilim. Anladınız mı? Ben gidip de Elle'nin bilmem neyin videolarını, fotoğraflarını çekmiyorum. Onunla o tarz zaten bir yarışa, kimseyle bir yarışa giremezsiniz. O adamlar yıllarını vermiş bu işlere. Video üretimleri de öyle. Adamlar ekip çalışıyor. Yani bir Koray abinin ekipmanıyla benim burada aldığım bir ekipmanı kıyas kabul edemeyiz. İşte sen niye böyle resimler çekiyorsun? Ya ben koraybirand değilim kardeş. Ben bir koraybirand olamam. Ya ben sadece onu takip ederim. O benim idolümdür. Ve onu takip ederim. Onun gösterdiği bazı şeyler vardır. Profesyonel, benim hoşuma gider. Derim ki tamam ekipmanlarım profesyonel değil ama ben onun gösterdiği doğruları yapayım. Hatalı çekimler yapmayayım. İlla onun çektiği, atıyorum mesela 70 bin liralık bir makineyle çekmem ben bunu ama kalkarım bunu ne diyeyim ben size 2000 liralık bir makineyle çekerim. Veya 500 liralık bir makineyle çekerim. Aynı kalitede çıkmaz ama ne olur hatalı çekmem. Düzgün çekerim.
Onu ben beğenirim. Belki benim arkadaşlarım beni mutlu etmek için onlar beğenir. Bu kadar basit. Ve kimseye de beğendirmek değil amacım aslında. Benim mutlu olmam. Ben bunlarla mutlu olabiliyor muyum? Bu çok önemli. Eğer ben bunlarla mutlu oluyorsam acı, kimsenin bir şeyini beğenmesi veya kimsenin beni takdir etmesine gerek yok. Bu kadar basit. Ha, drone olayı. Şimdi birçok drone var. Drone var. Ya bunların da değişik değişik segmentleri var, kategorileri var. Yok bir tanesinin her tarafı sensörlü, bilmem ne. Öyle bir drone alıp işte korkmadan uçurabilirsiniz. Ama şimdi ben burada bu drone'u nereye çarpabilirim? Hadi bakalım. Şuradaki ağaçlara mı çarpacağım? Bunlara mı çarpacağım? Benim burada bir kere bu kanalda ne işim var? Ya bu kadar alçakta bu kanalın içinde uçmakta ne işim var? Ha bir de bu mantık değil. Yani buradan geçip de şunun altından mı gireceğim? Yo, ben şöyle şu seviyeyi yükseltip bu civarın etrafının resmini çekeceğim. Yani olay bu. Şimdi neden öyle bir drone'a kalkıp da para vereyim veya ben bunu atıyorum yine kaza yapacağım, yine düşüreceğim ben bunu. Niye üzüleyim? Sonuçta ne kadar da olsa en kötüsü 400 pound para vereceğim ben ona. Veya 500 pound para vereceğim ona. 500 pound para vereceğim ki niye ben bunu harap edeyim, değil mi? O yüzden en kötüsü dediğim gibi ya en mantığı 300, 250-300 poundluk bir tane Mavic 2 alıp onunla uçmak. O da bana yeter. Ha bir de şimdi bizde de şu kültür var. Sen bunu yapıyorsun, bu işi yapıyorsun. Birisi sana kalkıyor diyor ki ya keşke şunu da alsaydın, şunu da yapsaydın. Ya arkadaş sen al yap. Sen al yap onu da ya. <laughs> Ya onu da sen yap. Yani sen beni bırak, beni yönlendirme. Sen kendin yap. Sen yap. İnsanlar senden ve ben senden örnek alayım, beğeneyim yani. Kendin yapmıyorsun. Bana kalkıyorsun. Şunu da yapsam daha iyi olmaz mı? Bunu da yapsam daha iyi olmaz mı? Yapmıyor mu la? Yapmayacağım. Ben kendi hobim, kendi zevkim ne istiyorsa onu yapacağım. Mesela drone konusunda çok fazla destekçi kardeşim var. Mesela benim hangi drone aldığımın hiçbir önemi yok. Onlar için tek önemli olan benim burada hayatı yaşarken onlara da paylaşıyor olmam. Mesela Emre kardeşim var. Emre TATLICIOGLU. Seviyorum. Onun gibi Alaybey'de birçok arkadaşım var. Serdar'ıdır, Murat'ıdır, bilmem nedir.
Yani onlar da selam olsun. Onlar da sağ olsunlar. Benim bütün videolarımı izliyorlar. Yani beğeniyorlar, beğenmiyorlar ama izliyorlar. Beni kırmıyorlar değil. Yani benimle aynı ortamı bulunuyorlar. O aynı ortamda bulunmak için bunu yapıyorlar. Bence bu da çok güzel bir şey. Hepsine selam olsun. Hepsini seviyorum. Alaybey ahalisi. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Şöyle güneşi şöyle alayım da. Tabii Murat'ın kahvesi gibi olamasa da kahve içiyoruz yani. Neyse. Çok fazla kafa şişirmeyeyim. Kaç dakika olmuş? 14-15 dakikadır veya 20 dakikadır yayındayım. Yani kayıttayım. Çok uzatmayayım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizleri doğayla baş başa bırakıp videoya son veriyorum. Abone olmayı, beğenmeyi, takip etmeyi, ne bileyim bir şeyler yapmayı unutmayın. Bir hareket olsun. O kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.